Bundan tam yüz yirmi yıl önce dünyayı tamamen değiştirecek bir icat üzerinde çalışılıyordu. Ama bu icat tarihin tozlu sayfalarına gömüldü ve ardında birçok soru bıraktı. Neden tamamlanamadı? Neden unutuldu? Yoksa bu bir sır mıydı? Nikola Tesla adı bilimde bir deha olarak geçiyor ama onun hiç bilmediğiniz kayıp bir icadı vardı. Elektriği kablosuz olarak tüm dünyaya yaymayı planladığını biliyor muydunuz? Tesla'nın bu projesi neden bir sır olarak kaldı? Bunun arkasında ne vardı? bin dokuz yüz bir yılında Tesla, New York'ta dev bir kule inşa etmeye başladı. Wardenclyffe Kulesi tüm dünyaya kablosuz enerji göndermeyi amaçlıyordu. Düşünsenize, hiçbir kablo olmadan elektrik evlere, fabrikalara ve her yere ulaşacaktı. Ama bir şeyler ters gitti. Bu proje neden bir anda durduruldu? Tesla'nın yatırımcıları projeden neden geri çekildi? Gerçekten teknolojik bir hata mıydı? Yoksa başka bir güç mü Tesla'yı durdurdu? Wardenclyffe Kulesi, Tesla'nın en büyük hayaliydi ama finansal destek çekilince tamamlanamadı. Tesla'nın bu icadı, kablosuz enerji transferinin temelini attı ve hala modern bilim için bir ilham kaynağı. Peki sizce Tesla başarabilseydi dünya nasıl bir yer olurdu? Yorumlarda fikrinizi paylaşın.